Bu topraklar bu zamana kadar pek çok başarılı eldiven gördü. Ama hiçbiri bu yeşil elbiseli adam kadar sevilmedi. Çoğumuz tuttuğumuz takımın kalesine gelen şutları gördüğümüzde gözlerimizi kapatır, kaleye sırtımızı döner veya ekran başındaysak farklı bir yere bakarız. Çünkü o an golü hissederiz. Fakat kalede Muslera olunca onun kalesine gelen şutları bile izlemekten keyif alırız. O bir winner'dır. Onunla kazanmak güzeldir. Ama onunla kaybetmek de güzeldir. Çünkü takım kötü olsa bile o her zaman ayakta kalır. Kimi zaman forvette sorun vardı, kimi zaman orta sahada. Bazen defansta vardı, bazen de kulübede. Peki bu on üç yılda kalede hiç mi sorun yoktu? Elbette sorun vardı. Muslera ne zaman yoksa işte o zaman sorun vardı. Onun yaptığı bir hata sonucu kaybetmek, onun yüzünden puan kaybetmek kimseye koymaz. Canın sağ olsun kaptan deyip geçilir. Çünkü kazandırdığı şeyler bunların yanında bir hiçtir. Galatasaraylılar bu konuda çok şanslıdır. Bu bir psikolojik üstünlüktür. Bizim Muslera'mız var. Başka kimsede böylesi yok derler. E haklılar. Sadece kaleciliğiyle değil, karakteriyle de tüm ülkenin sevgisini kazandı. İyi ki varsın kaptan.